Ee, Samsun İlkadım'daki toptancım YILDIZHAN Motor'a çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Selde zarar gören e, insanlara e, yedek parça talebim olmuştu. Hiçbir ücret talep etmeden kargoya verip bana liste gönder dedi. Listeyi gönderdim. Zincirinden arka vites attırıcısına, efendim söyleyeyim, iç lastiğinden dış lastiğine kadar, selesine kadar her şeyi gönderdi. Allah kendisinden razı olsun. Yani fren kabloları, vites kabloları, birkaç tane anahtar istemiştim. İhtiyacım olan. Buradaki tüm selde toprağın altından, çamurun altından çıkan bütün e, alet, e, bisikletlere hepsini vereceğiz, teslim edeceğiz inşallah.